Adventure İstanbul'dan herkese selamlar arkadaşlar. 2025 model MT-9'la beraberiz. MT-9 YAMT dediğimiz artık burada debriyaj yok. Şuradan vites değiştiriyorsunuz tıkır tıkır. MT-9 ama o kadar değişmiş ve o kadar güzel olmuş ki inanamadım gördüğüme. Gerçekten üzerine oturduğun zaman zaten şu duruş var ya, hadi gidelim abi pozisyonuna giriyorsun. Üzerine oturduğun anda çok hareketli, çok güzel bir ergonomiye sahip. Neler değişmiş? Kocaman bir ekran var artık burada. Bu ekran renkli bir ekran ve motosikletin özellikle modları kişiselleştirebilir hale gelmiş. Yani içindeki modlardan kendinize özel bir mod ayarlayabiliyorsunuz. Ve bundan sonra gördüğüm kadarıyla bu Yamaha'nın otomatik vites değiştiricisi, shift asistanı artık hepimizin vazgeçilmezi olacak gibi. Niye? Özellikle bunu kullanan arkadaşlarıma test motoru açmışlar premium motorda. Arkadaşlarımdan bir tanesi test etti, gitti Vedat. Vedat dedi ki abi de harika olmuş dedi. İnan dedi zerre sallama silkeleme yapmıyor ve motosikletin vites geçişlerini ben çok beğendim, kullanırken çok keyifli olduğunu düşünüyorum dedi. Ben arkadaşımın yalancısıyım, henüz kullanmış değilim. Bakalım ben kullandıktan sonra da aynı şeyleri söyleyecek miyim? Ancak dışarıdan baktığımızda ön far tasarımından arkaya kadar muhteşem bir makine olmuş. Şimdi oturduğum seleden bahsetmek istiyorum. Çok konforlu bir seleye sahip. Acayip böyle rahat ediyorsunuz. Uzun kilometreler yapabilir durumdasınız bu seleyle. Burada dahili hoparlörler var. Bu ne işe yarıyor ben anlamış değilim. Anahtarsız çalışma en önemli değişikliklerden bir tanesi. Burada tuşla kontrol edebiliyorsunuz. Artık anahtar takmak dönemi tamamen sona ermiş MT-9'a. Zaten aydınlatmaları çok başarılıydı. Ben dışarıdan bu Transformers tasarımını gerçekten oldum olası hep çok beğenirim. Çok beğenmeye de devam ediyorum. Yamaha giderek üzerine koyuyor. Tabii bu biraz daha kişiselleştirilmiş bir model. Özellikle işte buradaki manetinden ayak peglerine kadar yakın planda Mert size onları verecektir. A'dan Z'ye bambaşka bir motor olmuş. Bu kişiselleştirmelerle beraber de acayip keyifli görünüyor. Bunu söylemeliyim. Tabii ki burada şuradaki tuşla otomatik ya da manuel kullanabileceğinizi seçebiliyorsunuz. Bunun reklamlarında da hepimiz görmüştük zaten. Valla ben bayıldım. Özellikle MT-9 kullanan ve teker yapan çok ciddi arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımıza buradan selam olsun. Kendi gruplarında bununla ilgili yazışıyorlar biliyorum. Valla net söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten çok güzel olmuş. Ben bayıldım. Sizin de beğeneceğinize çok eminim. Arkadaşlar herkese selamlar. EICMA fuarındayız ve 2025 model bir T-Max ile beraberiz. T-Max 560. Bu motor scooter segmentinin kralıdır. Herkesin en çok satın almak istediği motosiklet T-Max. Baştan aşağı yine yenilenmiş. Kocaman bir ekranı var. Bu ekranda birçok veri görebiliyorsunuz. Garmin'in haritasını ekranın tamamına kocaman şekilde açabiliyorsunuz. En önemli özelliklerinden Bir tanesi bu motorun teknolojiyle dolu olması. Yani hız sabitleyici, traction control, elcik ısıtma, sele ısıtma, hareketli ön cam, aklınıza gelebilecek her şey bu motosiklette mevcut. Bir scooter olarak, yani buna el freni de dahil, bir scooter olarak satın alabileceğiniz en iyi scooter diyebilirim. Özellikle şehirler arası yollar da yapayım, vitesli motor kullanmayayım diyen kullanıcının hayalidir T-Max almak. Bu T-Max'i teknolojiyle doldurduktan sonra da birazcık daha ulaşılabilir fiyatlarda satsalar var ya, hakikaten kimse X-Max bile almaz, öyle söyleyeyim size. Ben de dışarıdan hem tasarımını çok beğeniyorum hem de hızını, gücünü çok beğeniyorum. Özellikle işte kayış aktarmalı çok güçlü bir motoru var. Arkada öyle bir güç hissediyorsunuz ki böyle sizi hakikaten yerinden oynatıyor, şaşırtıyor. Traction kontrolle tekrar normale dönmeye çalışıyorsunuz. O yüzden bu motora ne kadar yenilik gelirse bizleri de bir o kadar mutlu ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. 2025 model T-Max 560 hafifletilmiş şasisi de dahil olmak üzere birçok yenilikle ülkemize geliyor. Arkadaşlar herkese selamlar. EICMA 2025 fuarında, 24 fuarındayız pardon. Yeni MT-7 ile beraberiz. MT-7 A'dan Z'ye, kafe içinden öndeki amortisörlerine, ekranından hız sabitleyiciye kadar inanılmaz teknolojilerle dolu gelmiş. Ben de çok şaşırdım açıkça söylemek gerekirse ve çok şükür traction control de gelmiş. En önemli konu YAMT dediğimiz bu elektronik vites değiştirme asistanı gördüğünüz gibi artık burada mevcut. Debriyaj da yok, bomboş. Bizim Türkiye'mizin en sevdiği motorlardan bir tanesidir. Özellikle genç kitlenin, genç arkadaşlarımızın çok tercih ettiği bir motosiklet. Neler olmuş? Önde kocaman renkli güzel bir TFT ekranımız var artık. Amortisörlerimiz değişmiş, ters çatal olmuş. Otomatik vites gelmiş, hız sabitleyici gelmiş, traction control gelmiş. Gelmiş de gelmiş. MT-7 sınıfının rakipsiz özelliklerine sahip olmuş. Zaten çok sevilen, zaten çok tercih edilen, deli gibi giden tekercinin, mahallede hava atanın hepsinin çok tercih ettiği bir motosikletti. Şimdi bu teknik özellikleriyle beraber daha da tercih edilecek bir motosiklet olmuş diyorum. Ben çok beğendim. Sizlere de bayilerde yakında olur. Gidip görmenizi öneriyorum. Görüşmek üzere.